Siz de bedava Robux ister misiniz? O zaman hemen açıklamada verdiğim linklerden tıklayarak collectrobux.net sitesine gelip buradan sadece Get Started Now'a tıklayıp buraya kullanıcı adınızı girip link account'a tıklayıp böyle bir ekrana geliyorsunuz arkadaşlar ve böyle bir ekrandan hızlı bir şekilde Earn Point kısmından tıklayarak Search 1, Search 2, Search 3 kısmından quizler, anketler, uygulamalar ve oyunlar oynayarak arkadaşlar mükemmel bir şekilde bedavaya puanlar kazanıp o puanları Robux'lara çevirebiliyorsunuz. Her puan 1 Robux değerinde arkadaşlar. Ve aşağıdan yine Discord'larına katılıp ekstra şeyler yaparsanız da ve mükemmel bir şekilde yine Robux'lar kazanabiliyorsunuz. Ve yine üst kısımdan kıyafet kısmına tıklayarak buradan sizlere uygun ucuz bir şekilde kıyafetleri satın almak için de tıklayabilirsiniz. Ve bu video özel arkadaşlar sizlere güzel bir şekilde sadece benim takipçilerimin kullanabileceği mükemmel bir promo koddan göstereceğim arkadaşlar. Hemen mor kısmına tıklayıp buradan Codes'a tıklayıp mükemmel bir şekilde Codes yerine şuraya Redeem Code yerine arkadaşlar Yusuf Roblox 16K kodunu yazarak Redeem'a tıklayıp gördüğünüz gibi Successful Redeemed Code var 1 point dedi arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde bir puanımız hesabımıza geçti. Siz de hemen arkadaşlar bedava Robux kazanmak istiyorsanız hızlı bir şekilde açıklamadaki linklerden tıklayarak Collect Robux'a, Collect Robux sitesine gidebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. İyi seyirler. Selam arkadaşlar, ben Yusuf Manyak Psikopat bir videoda karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün Pet Simulator X'e yeni gelen güncellemeden mükemmel bir şekilde DLC yumurtalar vardı arkadaşlar. Biliyorsunuz DLC yumurtalardaki petleri alabilmek için, hatta daha doğrusu direkt DLC yumurtalarını alabilmek için bakın şuraya yazacağımız Redeem Code'daki DLC yumurtalarını alabilmek için arkadaşlar biliyorsunuz ki satın almamız gerekiyor ve ben de sizlere bugün nasıl bedavaya bunları alacağınızı göstereceğim. Hızlı bir şekilde hemen arkadaşlar videomuza geçmeden önce videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar benim için çok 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 önemli. Ve arkadaşlar hızlı bir şekilde açıklamalardaki linklerden tıklayarak Discord sunucumuza katılıp güzel bir şekilde de Roblox grubumuza katılmayı ihmal etmeyin arkadaşlar yine hızlı bir şekilde. Bu arada kaç gündür video yoktu arkadaşlar çünkü maalesef birazcık evi tadilata sokmamız gerekiyordu. Kapılardır, parkelerdir falan filan odamı bayağı bir değiştirdim. Oda vlogu geliyor zaten yakında, merak etmeyin arkadaşlar, hızlı bir şekilde hepsini göstereceğim. Hem yüzümü göstereceğim hem de oda vlogumu göstereceğim. Yani odamda neler var, bilgisayar sistemimdir, işte video kayıt programlarıdır, İşte ne bileyim edit yaparken neyi kullanıyorum, thumbnail'ları falan nasıl yapıyorum, bunların hepsini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde o videoyu nasıl izleyeceğinizi de öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar abone olun, yanında hemen hızlı bir şekilde katıl butonu var arkadaşlar. O katıl butonuna tıklayarak hızlı bir şekilde en düşük seviyeli olan mini reis'ten alarak arkadaşlar videomuz geldiğinde anında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani 2,5 lira gibi bir ücreti var zaten, gidip hızlı bir şekilde almanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü gayet gayet güzel bir avantajları var arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz ki abi biz DLC kodları nasıl alacağız? DLC kodları paralı abi, fazlasıyla pahalı, hem zaten TL olarak satılmıyor. Benim dediğim çıktı arkadaşlar, demiştim sizlere 20-25 dolar arası gibi bir şekilde satılacak. Ve dediğim gibi çıktı arkadaşlar, 20-25 dolar arası bir şeyle satılıyor arkadaşlar şu an. Hani 7,5 dolar olan da vardı arkadaşlar, yani basic yumurta, yani basic yumurta da hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar, biliyorsunuz güzel şeyler vermiyor daha doğrusu. Hatırlarsınız Mythical Pet vardı, işte Mythical yumurtası vardı pardon. Mythical yumurtasının içinden de arkadaşlar bizlere böyle hepsinden içinden toplam hatırladığım kadarıyla 7 tane huge pet çıkma şansı vardı arkadaşlar. Hepsi de huge pet, yani illa bir tanesinden huge pet çıkıyordu arkadaşlar.
Ve biz bu 4 yumurtadan alırsak demek ki yani 25 dolarlık olandan bize illa bir huge pet verecek demektir arkadaşlar. Yani biz demek ki bu 4 yumurtadan alırsak bizlerin, yani hepimizin birer huge pet'i illaki olacak arkadaşlar. Ve ben sizlere arkadaşlar bu huge petlerden nasıl alacağınızı şimdi göstereceğim. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar bedava olanı ilk önce söylemeyeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde parayla, kendi paranızla nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Hemen hızlı bir şekilde o zaman opera ekranımız gelsin. Evet arkadaşlar, şu anda Epic Drop sitesindeyiz arkadaşlar. Açıklamalardaki linklere ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan gidip isterseniz satın alabilirsiniz. Ayrıca da bakın arkadaşlar, burada Dog Peluş ve Dragon Peluşlar yine tekrardan satışa çıktı arkadaşlar. İsterseniz bunları da alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim için bunlar önemli arkadaşlar. Hemen bunları şöyle bir yan sekmeden açıyorum. Bakın arkadaşlar, bu 7,5 dolarlık olan. Bunun içinden bunlar çıkıyor arkadaşlar, bakın. Sezon 1 basic hediyelerinden arkadaşlar. Böyle petler çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane huge petli bir şey çıkıyor. Yani çıkma olasılığı arkadaşlar çok düşük. %2, çok kötü bir şekilde. Yani 7,5 dolar verilir mi buna? Daha doğrusu verilmez arkadaşlar. Çünkü ben bunu o zaman eliyorum arkadaşlar. Burada Pet Simulator X, hatta durun, bakın onu en sona bırakalım arkadaşlar. Burada da ikili yumurta olan var. İkili yumurtadan da arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın iki tane huge pet çıkma olasılığı var. Ama bunlar da %2 %2 olarak gösteriyor ve bu şanslar yine çok düşük arkadaşlar. İki tane yumurta var. Bir tanesi Rare DLC veriyor, bir tanesi de Mystery Pack veriyor. Yani gizemli bir kutu veriyor. Yani içinden bakalım gizemli olarak ne çıkacak ne çıkmayacak onu da pek olarak bilmiyoruz arkadaşlar. Burayı da kapatıyoruz arkadaşlar. Ve burada da gördüğünüz gibi benim en çok beğendiğim paket arkadaşlar. Ve burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın burada Epic DLC veriyor. Bu Mythical DLC sanırsam arkadaşlar, bayağı iyi. Burada da farklı farklı şeyler var. Bakalım bunlarda ne olacak? Sezon 1 Epic Gift falan filan var arkadaşlar. Görüyorsunuz burada %5 %5 şans oranla arkadaşlar bunlar çıkabilir diyor. Yani sizlere dediğim gibi şuradaki kırmızı yumurta sanırsam Mythical petiydi. Yani şunları hatırlamıyorum yani. Hatırlıyorsunuz siz de. Ben hatırlıyorum şahsen. Bunlar Mythical'lardı. Doğru değil mi? Şu iki pet Mythical'da. Biz de o zaman bu yumurtayı alırsak içinden bize Mythical hediye kutusu veriyor. Yani arkadaşlar bu 25 dolarlık olan bizim için gayet gayet iyidir arkadaşlar. Kesinlikle bunu almamız gerekiyor ama arkadaşlar. Yani kesinlikle bunu almamız gerekiyor. Ve ben de sizlere zaten bunu nasıl bedava alacağınızı söylüyorum arkadaşlar. Bu videoya arkadaşlar güzel bir like sayısı gelirse, yani yaklaşık 1000 like geleceğini biliyorum arkadaşlar. Sizler adamsınız, adamın dibisiniz arkadaşlar. 1000 like gelirse arkadaşlar hızlı bir şekilde ben bu 25 dolarlık olandan bir tane alacağım ve arkadaşlar o 4 tane yumurtayı sizlere arkadaşlar hediye edeceğim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bakın bu çekilişe katılmak için videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Zaten bunları yapmanız lazım arkadaşlar, şartlar bu. Videomuza like atıyorsunuz, ondan sonra kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıyorsunuz. Güzel bir şekilde de arkadaşlar yorumlara da abi katıldım yazarsanız güzel bir şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaparak hızlı bir şekilde katılabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde videomuza like atıyorsunuz, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıyorsunuz güzel bir şekilde. Ondan sonra yorumlara da katılıyorum yazarsanız gayet gayet güzel olur. Ya da isterseniz abi tüm şartları yaptım yazarak da yine aynı şekilde katılabilirsiniz arkadaşlar.
Dediğim gibi arkadaşlar 1000 like gelirse hızlı bir şekilde ve 16.000 abone olduğumuz gibi arkadaşlar hızlı bir şekilde bu yumurtalardan kazanan arkadaşlarımıza hemen hızlı bir şekilde ulaşıp yorumlardan bir şekilde ulaşacağım arkadaşlar. Artık Roblox nickini mi verir yoksa Discord kullanıcı adını mı verir bilmiyorum. Oradan hızlı bir şekilde o arkadaşımızı ekleyip o arkadaşımıza da kodu verip o arkadaşımızın da huge pet sahibi olmasına hızlı bir şekilde yardımcı olacağız arkadaşlar. Sizler benim takipçilerimsiniz. Ben de sizleri çok sevdiğim için böyle bir kıyak geçeyim dedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz böyle videoların gelmesi için hızlı bir şekilde videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı güzel bir şekilde unutmayın arkadaşlar. Ve açıklamalardaki linklerden tıklayarak Discord sunucumuza katılabilirsiniz ve ayrıca de Roblox grubumuza da katılabilirsiniz arkadaşlar. Ve çıkmadan önce de arkadaşlar outro'muzu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni bir outro yaptırdım. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdiden iyi seyirler ve hoşçakalın.